Evet, korkak bir köpeğimiz var. Köpeğimiz bizim insanlarla yan yana gelmediği için, bir araya gelmediği için her şey şu anda ona ilginç geliyor. Bak tedirginliğini görüyor musunuz? Ama biz ne diyoruz? İnsanların bol olduğu, hayır gel bakalım böyle. İnsanların çok olduğu pazar yerleri. Böyle yerlere gireceğiz ki insanların aslında bu dünyada yaşadığını ve ona bir şey yapmayacağını öğrensin. Bakın hep sahibinin arkasına geçiyor. Maalesef ki birçok sahibimiz köpekleri sadece eve bağımlı hale getiriyor. Gezdirmiyor ya da gezdirse bile bir çişini yaptırıp yukarı çıkartıyor. Hayır. Böyle yerleri gezecek ki bu insanların... Tamam tamam anneciğim. Gel bakalım. Gel devam ediyoruz. Gel bakalım korkma tamam. Devam ediyoruz. Bak herkesi kokluyor. Herkesi kokluyor. Tedirginliği görüyor musunuz? Böyle yavaş yavaş alışacak. Gel bebeğim. Gel bebeğim. Evet bak. Evet. Hemen sahibinin yanına gitti bakın. Evet. Çok güzel. Böyle devam et. Aferin.